Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber WhatsApp'ta nasıl durumu kullanabileceğinizi söyleyeceğim. Durumda nasıl, yani durumunuza nasıl fotoğraf atmayı, nasıl fotoğraf paylaşmayı, onları göstereceğim arkadaşlar. Şimdi WhatsApp'a girdim. Annem bir tane fotoğraf attı. Önce duruma giriyoruz arkadaşlar. Böyle gördüğünüz gibi durum. Kaleme buradan tıklarsanız başlık falan yazabiliyorsunuz. Onları gönderebiliyorsunuz. Ama biz kaleme şimdi bir şey yapmayacağız. Şimdi önce fotoğraf seçeceğiz. Burada annem fotoğraf attı. Gördüğünüz gibi böyle bir köpek fotoğrafı. Hemen burada şey yapabilirsiniz arkadaşlar isterseniz. Bunun üstüne basıp burada ok var. Oka basıp buradan gelsin bir durumuma basıyorsunuz ve durumdan da atabiliyorsunuz. Ama ikinci yolu da var bunun. Şöyle göstereyim. Duruma giriyorsunuz arkadaşlar. Şurada kamera var. Kamerayı tıklıyorsunuz. Ve burada köpek fotoğrafı var arkadaşlar. Ona basıyorsunuz. Ve gönder diyorsunuz arkadaşlar. Gönderildi arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi yazıyor. Facebook'ta da paylaşabiliyorsunuz isterseniz. Hemen burada gördüğünüz gibi durumu. Sıfır görüntülemesi var. Hadi diyelim yanlış bir tane durum fotoğrafı paylaştınız ya da link paylaştınız. Hemen şuradaki sağdaki 3 noktaya basıyorsunuz. Ve yine 3 noktaya basıp sil var arkadaşlar. Sile basıyorsunuz. Paylaşabilirsiniz ya da Facebook'ta paylaşabilirsiniz. Onları da şuradan hemen yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi durumda paylaştık bu fotoğrafı. Görünenlerde görenlerin ismini de burada yazacak. Ve kaç kişi gördüğünü de <clears throat> görebilirsiniz buradan. Biz silelim arkadaşlar size göstermek için. Sildim arkadaşlar. Böyle silinmiş dedi. Bu kadardır arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.